Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğumu İslam tarihinde mucizevi olaylarla anılır. Bu olaylardan biri babası Abdullah'ın yüzünde doğmadan önce görülen nurdur. Anlatılan bu rivayet Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğumunun müjdelendiği ilahi bir işaret olarak kabul edilir. Hazreti Abdullah'ın yüzündeki nur Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem babası Abdullah Mekke'de tanınan, dürüst, ahlaklı ve güzel bir gençti. Abdullah'ın yüzünde parlayan nur çevresindekiler tarafından fark ediliyor ve insanlar bu nura hayran kalıyordu. Bu nur Allah'ın bir işareti olarak kabul edilmişti. Bir rivayete göre Abdullah bir gün Mekke sokaklarında yürürken güzelliğinden ve yüzündeki nurdan etkilenen bazı kadınlar ona evlenme teklif etmişlerdi. Ancak Abdullah bu tekliflere kulak asmamış ve kendisine uygun bir eş aramaya devam etmiştir. Sonunda Hazreti Amine ile evlenmeye karar verdi. Hazreti Amine, Mekke'nin saygıdeğer ve temiz kadınlarından biriydi. Abdullah'ın yüzündeki nur, Amine ile evlendikten sonra ona geçti. Bu, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğumuna işaret eden bir olay olarak görülür. Zira Amine, karnında Allah'ın son peygamberi olan Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem taşımaya başlamıştı. Nurun geçişi ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğumu. Abdullah evlendikten kısa bir süre sonra bir seyahate çıkmış ve bu yolculuk sırasında vefat etmiştir. Hazreti Amine oğlunu babasız dünyaya getirmek zorunda kalmıştır. Ancak oğulları dünyaya geldiğinde Amine oğlunun yüzünde Abdullah'taki nurun parladığını fark etti. Bu nur insanlık için bir kurtuluş işareti olarak kabul ediliyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda çevresindekiler onun farklı olduğunu hissetti. Doğumu sırasında meydana gelen mucizevi olaylar ileride Allah'ın son peygamberi olacağının işaretiydi. Bu nur sadece ailesi için değil, tüm insanlık için bir rahmetin habercisiydi. Sonuç, ilahi bir nurun hikayesi, Hazreti Abdullah'ın yüzündeki nurun Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem geçişi İslam tarihinde sıkça anlatılan ve derin manevi anlamlar taşıyan bir rivayettir. Bu olay Peygamber Efendimizin daha dünyaya gelmeden önce bile Allah tarafından seçilmiş olduğunu ve onun nurunun bir işaret olarak görüldüğünü anlatır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca yüzündeki nur çevresindeki herkes tarafından fark edilmiş ve onun peygamberliğinin bir nişanı olarak kabul edilmiştir. Bu hikaye Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelişiyle birlikte insanlık için bir rehber ve kurtarıcı olacağını daha doğmadan önce işaret eden önemli bir olaydır.